Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla sizlerle karşınızdayız. Ben Mehmet Bahadır Bay. Bugün yeni bir videoyla sizlerle karşınızdayız. Çok güzel bir video olacağına eminim arkadaşlar. Ben en son bildiğiniz gibi Max'i çıkartmıştım.
Try to keep up.
Buradan almıştım. Dükkandan 79 elmas arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle çok büyük bir gizem arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta gizem yaşayacağız. Bakın arkadaşlar. Mr. P acaba cin olabilir mi arkadaşlar? Onu düşüneceğiz bakın. Arkadaşlar, bu Mr. P'nin arkası diyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu Mr. P'nin arkasında tam çizemedim. Arkasında böyle bir fermuar var arkadaşlar. O fermuar bilmiyorsunuzdur. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Arkasında bir fermuar var. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Daha çeviriyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar, fermuar. Gördünüz mü? Fermuar var orada. Fermuar yani bu bir kıyafet. Bu kıyafet olmalı arkadaşlar. Fermuar nerede olur? Kıyafette. Şimdi Genie'ye gelelim. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey hareket falan yapıyor. Kütlesi de kilosu da boyu da aynı Mr. P ile gördüğünüz gibi. Bir de ikisi de aynı ses çıkartıyor. Bak bu Genie. Arkadaşlar bu Mr. P'nin sesi. Bakın arkadaşlar, Mr. P'nin sesi. Bu da Genie'nin sesi. Gösterdiğim gibi. Size benzemiyor mu sence? İkisi de aynı kütlede, ikisi de gizemli. İkisi de gizemli. Arkadaşlar. Acaba olmayabilir mi? Bakın. Çok mantıklı. Bayağı bir mantıklı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bir video gireceğim. Bir oyun gireceğim şuradan. Arkadaşlar bir oyun girdim arkadaşlar. Şu an. Hayır, hayır. Şu an dikkat edip kamerada dağınık da o yüzden. Özür dilerim. Ben yoksa çok iyi oynuyordum. Şimdi bak. Ana. Oğlum sen bana ne dersin ya? Ben neden de Mike seçtim? Dynamike'yi seçtim ya. Ben bunu seçmeyecektim. Bu ne saçma karakter. Bir kişi bile öldüremiyor lan. Bu normalde böyle olur muydu? Pro Baby yenilir miydi Pro Baby? Yenilmezdi. Pro Baby hiç kimse yenemez lan. Bak. Arkadaşlar bu karakteri seçtiğim için biraz kötü oynadım. Ben şöyle Max'imi seçeyim. Max'i çok seviyorum arkadaşlar. Videomuza, oyunumuza geçelim hadi.
Turbo time!
Evet arkadaşlar.
Need more energy drink.
Tamam. Hızlan. Hızlan hızlan. Tamam Pro Baby. Hadi geçtik. 1 1 1. Bunu biz kazanırız. Go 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 go. Hadi hadi. Hadi go go. Gidelim gidelim gidelim. Ya ultimi çok saçma bir yerde kullandım. Fırlat. Oha.
Turbo time!
Gel lan. Oo, hadi hadi hadi. Ben geliyorum sizin yanınıza. Stu, Stu, Stu seni hızlandıracağım.
Turbo time!
Hadi lan Stu. Hadi. Evet, çok saçma bir yerde kullandım ultimi. Öldü. Hayır. Oh. İyi ya. Şu Pink, şu Mr. P'nin küçük robotları gelmesin. Yavruları. Nereye kuruyor ya onları?
Arkadaşlar çok iyi. Of. Mortis ya. Bu Mortis bizi öldürmekten bıkmıyor. Başka karakteri öldürsün. Mr. P falan öldürsün. Aynen. Dattara Frey. Hadi öldün lan. Öldün, bittin. Bittin, biz kazandık. Biz kazandık. At golü. Ben attım. Of. Çabuk. Gol. Gol, gol oldu. Baba Pro. Baba Pro. Arkadaşlar yine Arda kanal kazandı ve Baba Pro olduk. Ve bu videodaki gibi Brawl Stars çektik. Abone olup bu videoda 20.000 like gelmesini istiyorum arkadaşlar. 20.000 like gelirse benim için çok olur. Bakın biliyorsunuz ki YouTuber'lar için like ve abone çok önemli. O yüzden bunları yapmanızı isterim. Çok kolay yani, videoyu durdurup hatta abone olup like atacaksın. Neyse, görüşürüz.